dört gol, iki ikilik skor, aksiyon dolu bir mücadele geride kaldı. E, Güvenç Hoca'nın yorumuyla başlayalım isterim. Kısa kısa hocam karşılaşmaya dair ilk yorumlarınızı alayım. Sonrasında sorularım olacak. Buyurun.
Şimdi ilk yorum şöyle söyleyeceğim. Fenerbahçe seyircisi, kendi kendime sorayım, size sormayayım. Senin yerini almış olmayayım. Bu maçtan memnun mu? Cevabı da gene ben vereyim. <laughs> Memnun değil. Öyle mi? Ee, hadi istifa diye bağırdı. Ee, bana göre Fenerbahçe futbolcuları gereken, elinden yer gereken şeyi yaptılar yani. Bu kadar olur. Yani ayranın budur, yarısı sudur, içersen de budur, içmesen de budur. Bu ya bu kadar abi yani. Yapacağı şey bu kadar. Beşiktaş cephesinden eh,
Ben uzun zamandır bir maçı böyle net anlatan bir yorum görmemiştim.
öyle mi? O zaman kesiyorum hatta. Teşekkür ederim.
Yok estağfurullah abi.
Bitti. <laughs> Budur. Bitti. Söyleyecek başka bir şey.
Ama hocam sizin bu söylediklerinizden izleyiciler şunu düşünebilir. Siz Fenerbahçe'nin kadrosunu yeterli bulmuyorsunuz gibi konuştunuz.
E sen buluyor musun? Sana soruyorum.
Ben şimdi detaylara girdiğimizde bunları da konuşacağız ama ben Fenerbahçe'nin şampiyon olabilecek bir kadrosu olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Şampiyon yapabilecek bir yönetiminin olduğunu da düşünüyorum ama başında beş aydan beri söylediğim teknik adamın olmadığını söylüyorum.
Ha, işte ya ama
Çok küçük bir sorum olsun. Daha detaylı konuşacağız.
Peki
Hala çok geç mi?
hangi konuda?
Yani şampiyonluk ihtimali Fenerbahçe'nin hala var mı?
Şimdi mata- matematiksel şansın varsa ve böyle büyük camiasan bugün için geç dersek çok yanlış bir sonuna kadar zorlamak gerekiyor.
Sonuna kadar zorlaman gerekir değil mi? Doğru olan budur.
Ama, ama her geçen hafta, her geçen hafta Galatasaray'ı yenen Fenerbahçe'den sonra aa, bu artık potaya girer, peşini bırakmaz, kaybetmesini bekler. Ve o zaman da şöyle bir teoriden bahsediyorduk Kerem. Kimler zorlayacak diyorduk. Üç büyükler İstanbul'dan, bir de Başakşehir geliyor. Dört büyükler Trabzon'u ikinci yarıdaki maçlarda yenseler zaten on iki puanı kapatırlar diye basit. Yani sokak diliyle anlatabileceğim bir şekilde gönülleri e, hoş tutalım diye böyle bir şey söyledik. Yani kapanmayacak bir şey yok ortada diye. Ama Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray taraftarı biz Trabzon'un puan kaybedeceğine inanıyoruz derken şunu söyleyemiyorlar. Takımımızın beş maç üst üste kazanacağına inanıyoruz diyen bir tane taraftar göremiyorum. Üç büyük kulüp için de aynı şey geçerli.
Zaten mevzu da o. Yani puan farkını kapatmak istiyorsan rakibinin takılması yetmiyor.
Beşiktaş teknik adamıyla ilgili sıkıntılar yaşadı.
Hı hı.
Bir ayrılık oldu. Bak hiç örtüldü, konu kapandı. Şimdi Beşiktaş yeni bir sayfa açmanın peşinde. Fenerbahçe Pereira ile geçirdiği her gün taraftarlar bugün statta ikiye bölünmüş taraftarlar vardı biliyor musun? Yönetimi ıslıklayan veya yönetim aleyhine konuşan taraftarları susturmak isteyen taraftarlar vardı. Fenerbahçe'nin sahip, Fenerbahçe'sine sahip çıkmak isteyen taraftarlar vardı. Böyle giderse ikilik, bugün ikilik yaşayan Fenerbahçe taraftarı yarın üçlü sıkıntılar yaşayabilir. Birisi başka bir şey konuşur, birisi başka bir şey. Fenerbahçe taraftarı Pereira ile devam ederse yönetim taraftarla büyük sorun yaşamaya başlayacak. Bugün bunun sinyalini aldık.
Fener, buyurun.
fakat pardon, taraftar şey istifa dedi, hoca istifa demiyor kimse.
Ali Koç istifa dedi mi? Bir tane hoca istifa diyen yok. Ve bir şunu söyleyeyim mi? Kusura bakma hani Serdar alacak laf ama ben bugün hoca var ya memnundu biliyor musun yani? Bakma şöyle konuşuyor ama yenilmediğine memnundu. Şimdi Ozan'a katılıyorum. Kadro var ama kadroyu bak çalıştırması yanlış. Orada birkaç tane pozisyonlar var o Salah'ın. Abi arkadaş böyle bir şey olmaz ya. Durmasını bilmiyor. Kim yapacak bunu? Hoca yapacak. Bir de Chelsea'ye gidecekmiş. Nereye gidecek Chelsea'ye ya? Aklım sırrım ermiyor yani.
Salah'ın.
Evet. Ya herkes onu ne kadar met ediyor ya. İnanamıyorum herifin her şeyi pozisyonlar geldi gelirse birebirlerde o şey Ghezzal bunu düğümledi düğümledi gitti ya. Durmasını bilmiyor herif ya. Öyle çıkarsan sahaya arkadaş veya hoca onu çalıştırmazsa öyle nasıl duracağını öğretmezse, savunma yapmasını öğretmezse fiyasko işte yapacağı bu. Bu çıkan kadro öyle bu.
Hocam ama şimdi siz yılların teknik adamısınız. Burada spor kanalında yorum yapıyorsunuz. Siz sabah programına dedikodu programına koysak veya siyasi bir programa koysak sizin de yeriniz orası değil. Salah'ı zamanında ve yerinde oynatmazsan yarın Salah'ı içinde.
Hoca spor programına çıkmazsa ikinci konusunu biliyor musunuz alternatif?
Eksi.
Sağlık. Hoca o konuda,
Yok
Kim geçer?
o alanda büyük takipçidir.
hocam, gur, hocam artık hocam hocam gurme.
Ya bir şey söyleyeyim mi size?
Gurme.
Ya sağlıkta bütün bu hastalara Allah şifa versin.
Tabii.
Eniştem çok kötü durumda, e, yoğun bakımda. Bütün hastalara Allah şifa versin. Şakası falan yok bu işin. Hakikaten sağlık ama ya sağlıktan daha önemli bir şey vallahi yok ya.
Tabii ki hocam.
Neyin olursan olsun ya.
Yüzde yüz.
Yüzde onun içinde sağlık. Ya biz bir şey biliyoruz yani bir şeyler bize profesörlerden bir şeyler geliyorsa biz de buradan aktaralım.
Hı hı.
Herkesin bir bilgisi olsun diyoruz. Yani e, kendi bilgimiz falan değil, bir yerden okumadık yani. Bir profesör bir şey söylüyorsa onları söylüyorum ben yani. Yoksa
Evet.
yani yoksa kafamızdan ya bu böyle ben bunu bana iyi geldi, şu bana iyi geldi falan demiyorum.
E, yeniden maçın içine dönelim.
E, geçelim. <laughs> Evet.
Sana önemli bir bilgi vereyim.
Serdar Sarıdağ bu noktada döneceğim. Tabii ki.
Fenerbahçe Yönetim Kurulu şu anda olağanüstü bir toplantı gerçekleştiriyor.
Şu dakikalarda.
Şu dakikalarda, evet.
Ne çıkar oradan?
Maçtan sonra başlamışlar. Yani saat on bir gibi, on gibi başlayan bir toplantı. Yani bugün oradan bir ciddi karar alacaklarını düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Teknik adamla ilgili. Hani sosyal medyada dolaşan Ali Koç'un istifasıyla, yönetimin istifasıyla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Sen onun için soruyorsun ne gibi derken herhalde.
Yok onun için değil. Yani merak ettim ben.
Ben, ben teknik adamla, teknik adamla ilgili.
Bence de teknik adamla ilgili.
Hı hı.
Serdar Sarıdağ Fenerbahçe taraftarı tribünden bize ekran başında hissettirdikleri kadarıyla skordan memnun değil. Derbide herkes içeride kazanmak ister. Kendi sahanda kazanmak istersin. Genelde de deplasman beraberliği iyidir. Ama bu tabloda Beşiktaş için de yeterli bir sonuç olduğunu düşünüyor musun? Bu ilk sorum. İkinci sorum da camia memnun mu sonuçta?
Oyundan memnun camia.
Evet.
Hoca da memnun. Hoca zaten güzel özetledi Önder Hoca. Ee, oyunu e, başlığını koyuyor. Maçtan sonra yaptığı basın toplantılarında. Yani biz skoru kazanamadık ama oyunu kazandık. Bu bir başlıktır. Hoca başlığıdır. Teknik adam başlığıdır. Altını dolduruyor. Ben de oyun olarak tabii Beşiktaş'ın oyunu daha öndeydi. Zaten taraftar skora değil, oyuna tepki gösteriyor. O tepki oyun. Peki hocaya niye tepki yok? Bence şundan dolayı yok. Mesut Özil gol attı geçen hafta. Hoca yokmuş gibi davrandı yedek kulübesinde. Artık taraftar da hoca yokmuş gibi davranıyor zaten. Çünkü bir hoca yok kenarda. Onu artık görmüyorlar, dikkate almıyorlar. İş başka tarafa doğru gidiyor. Tribünlerin yüzde yüzü diyemeyiz. Tabii ki ıslıklayanlar var. Tabii ki ıslıklayanları, yani tepki gösterenleri de tepki gösterenler de var. Sonuç itibariyle e, seçimde gelmek, seçimde gitmek bunlar çok önemli. Fakat bu oyun, yani geçmiş dönemin birikmiş tepkisi bu maçta. Sadece bu maçla ilgili değil. İşte altı üstü hani Beşiktaş derbidir, beraberlik normal sonuçtur. Doğru ama bundan dolayı, bu maçtan dolayı tepki gösterilmiyor. İlk dört senenin birikimi bu.
Evet.
O dört senelik bir tepki. Gösterenler, bütün stat için söylemiyorum. Ee, hep söylediğim bir nokta var. Bir an önce tazminat maddesi var mı? Primler isteniyormuş diyorlar, diyorlar, o var, bu var. Ama hocanın seçtiği on bire baktığımda dedim ki bu maçın sonunda bu on bir yönetimi istifaya götürür. Yani çağırır, davet eder bazı taraftarlar. Bakıyorsun bu on bir, yani bu orta sahayla Fenerbahçe ne yapacak dedik Beşiktaş karşısında. Ki çok iyi orta saha oyuncuları var. Çok çok iyi. Elindeki kadroyu kullanamıyor. Elindeki kadronun hakkını veremiyor. İyi kadro olabilir bir takımda. Doğru kadro ona bakılır. Bu iyi kadronun içerisinde doğru bir kadro çıkartılır. Çünkü çok adam var zaten. Belki der ki hoca her şey çok güzel, bir santrafor. Belki onu der gelen bir hoca. Muhtemelen öyle diyecek. Bir santrafor diye. Eldeki malzemeden bir şey yapamıyorsa bileti sana keserler. Ama hoca e, işi çok daha farklı bir yere götürüyor. Artık Fenerbahçe taraftarının aklıyla falan alay ediyor. Maçtan sonra yaptığı açıklamalar normal açıklamalar değil.
Açıklamalara daha sonra bakarız.
Bu beni beni gönderin, tazminatımı da gönderin açıklamaları bunlar. Alay ediyor sanki. Çok tuhaf geliyor bana. Yani Allah sabır versin Fenerbahçe taraftarına. Böyle bari hocam konuşma. Bari konuşma hocam. Hani katılma basın toplantısına. Bir gün ismini vermeyin, bir tane hoca öyle bir maç olmuş ki fark yemiş. Hocam basın toplantısını bekliyoruz dedi. Ya bu maçın ne, nesini basın toplantısını yapayım dedi.
Olay bitmiş yani, onu demeye getiriyor. Sen de artık basın toplantılarında insanlarla alay eder gibi konuşma hakikaten. Sonra diyorsun ki başkana haksızlık ediliyor gibi konuşuyorsun. Başkanın bir şey yok falan gibi konuşuyorsun.
Ya başkanı korumak Pereira'ya mı düşmüş?
Sana mı kalmış?
Evet.
Sen Fenerbahçe'nin ha soru geldi mi? Yok, o yayıncı kuruluş röportajında söylediği bir şey. Muhtemelen yayıncı kuruluş da öyle Ali Koç istifa sesleri ne diyeceksiniz diye sormazlar Pereira diye düşünüyorum ben. Öyle bir tarzı yok yayıncı kuruluş çünkü.
Yok, konu şeyden çıkıyor. Galibiyet alıp başkanımıza hediye etmek istiyorduk.
Ha, oradan çıkıyor.
Oradan çıkıyor.
Ama sen kulübün siyasetine girme.
Hı hı.
Sen saha içinde kalman lazım. Senin dediğin doğru.
Orada şöyle düşün aslında, düşünelim ya da işverenine karşı sevimli görünmek isteyen tarzda bir açıklama.
O zaman orta sahası sağlam bir kadro yap.
Ya bunları yapmak istiyorsan, gerçekten istiyorsan çıkardığın on birle yap bunu.
İyi bir oyun oynat.
Kaz- maçı kazan öyle yap.
Ben Ali Koç olsam, ben Ali Koç olsam derim ki ya Pereira, senin haddine mi benim orada korumak? Sen kimsin derim.
Ali Koç onları söylemekte geç kaldı.
Şunu derim. Sen öyle bir takım kuracaksın ki sahada oynattığın oyunla beni tribünlere karşı savunacaksın. Öyle savunacaksın. Senin işin sahada.
Avrupa Ligi'ndeki maçtan sonra yaptığı açıklamalardan sonra sabah Pereira'yı gönderecekti. Hele onu unuttum şimdi. Yurt dışında yaptıysa o günkü açıklamaları orada bırakıp gelecekti. Yani artık Kerem biz istediğimiz kadar konuşalım, haftalardan beri konuşuyoruz. Ne Fenerbahçe'yi konuşuyoruz, ne oynanan oyunu konuşuyoruz. Bütün gündem maddemiz Fenerbahçe, e, Pereira. Fenerbahçe'yi konuşmuyoruz bize. Pereira'yı konuşuyoruz.
Ben
Teknik adam futbolu konuşamıyor.
üçlü savunmanın bu kadar konuşulduğu bir sezon hatırlamıyorum.
Üçlü savunmaya geçtik. Bizi aylarca onunla avuttular. Şu anda <laughs> konumuz üçlü savunma değil artık. Pereira'nın neler yaptığı, neler yapmadığı ya da.